Çilingir Merkezi'nden Tolga Usta ben. Bugün Altayçeşme'deyiz. Bina kapımızın girişi zorlanmış ve çok eşya taşırlarken kanada ve bu tarafa vurmuşlar. Kanadımız sabit değil, çok oynuyor ve kapandığı zaman bakın kapının aralıkları çok açılmış. Özellikle şuraya bakalım. Menteşe resmen bel vermiş. Şimdi kapımızın bütün ayarlarını yapacağız. Onarımdan sonra görüşmek üzere. Evet, onarımız tamam şu an. Testimize geçelim. Sessiz bir şekilde ayarladık. Kasamız çok sallanıyordu. Sabitledik. Mermerimizi sabitledik. En alt menteşe e, eşya taşınırken kastırmışlar, yamultmuşlar. Kapımızı söküp menteşemizi düzelttik. Kendi hidroliklerini ayarladık. Geldiğinde kapanıyor. Sessiz bir şekilde gene açılıyor. Sağ ve sol komşular rahatsız olmasın diye. Bu tip arızalarınız için aşağıdaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Çelik kapı tamiri, yangın kapısı, kilit değişimi gibi bütün sıkıntılarınızı bizi arayabilirsiniz.